Öncelikle herkese selamlar, sevgiler. Ben İbrahim Veysel KAYTAZ, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Aynı zamanda hem YouTube'da hem de çeşitli platformlarda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili konu anlatımları yapmaktayım. Ve bana bu süreçte aslında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ni anlatırken bununla ilgili bir soru bankası çıkarıp çıkarmayacağım defalarca kez soruldu. Ben de bugün itibariyle Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programları ortak metninden hareketle hazırlamış olduğum soru bankası ve çalışmalarını bitirmiş bulunmaktayım. Bu videoyla da bu soru bankasını nasıl edinebileceğinizi sizlere tarif edeceğim. Aynı zamanda bu soru bankasının içinde neler olduğunu da sizlere aktaracağım. Şimdi değerli dostlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli soru bankamız adı üstünde sadece Maarif modelle ilgili sorular içermektedir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası bu soru bankamızın içinde bulunmaz. Bahsetmiş olduğum bu içerikler Mart ayı içerisinde çıkacak olan ikinci soru bankamızda olacaktır. Şu an karşınızda gördüğünüz soru bankası yalnızca Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nden hareketle oluşturulmuştur. Bilindiği üzere bu modelden M E B A G S'de toplamda altı soru beklenmektedir ve bu soru bankası çözüldüğünde bu altı sorunun altısı da rahatlıkla cevaplanabilecektir. Sevgili hocalarım, soru bankamızda toplam altı yüz otuz yedi tane soru var ve ortalama soru bankamız yüz kırk sayfadan oluşmakta. Ve bu soruların çözümleri bunun içine özellikle koyulmamıştır. Çünkü çözümlerle beraber iki yüz seksen sayfa gibi bir yekün tutacaktır. Ve biz aslında sayfa sayısını mütevazı tutarak sizlere daha makul ücretlerle bir soru bankası ulaştırma niyetiyle hareket ettik. Peki tamam, bunun içerisine çözümleri koymadık ama ne yaptık? Çözümlerini YouTube'a yükledik değerli dostlar. Ve siz çözemediğiniz herhangi bir sorunun YouTube üzerinden çözümlü videosunu izleyebileceksiniz. Bu videonun akabinde zaten çözüm videolarını aynı oynatma listesini takip ederek izleyebilirsiniz. Şimdi değerli hocalarım, bu soru bankasını nasıl edineceğinizle ilgili çeşitli sorular bana gelecektir ve ben bu soruları ilk elden cevaplamak istiyorum. Bu videonun altındaki açıklamadan başlayarak bu kapsamda yükleyeceğim bütün videoların altındaki açıklamada bir web sitesi olacak. Bu web sitesi w w w nokta osman savaş akademi nokta com sayfası olacak değerli dostlar. Ve siz bu sayfaya girdiğinizde bu soru bankasını rahatlıkla temin edebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de şöyle olacak. Bakın girdiniz, böyle bir ana sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu ana sayfada şurada Maarif Model Soru Bankası şeklinde bir sekme görüyorsunuz bakın. Bu sekmeye tıkladığınız zaman şöyle bir paketle sizi karşılaştıracak. Şu anda da zaten indirimli ücretle karşı karşıyasınız. Yani normalde yüz doksan dokuz T L olsa da indirimli ücret olarak yüz kırk dokuz T L olarak şu anki sitede bu görünüyor. Haddi zatında fiyat güncellemeleri olabilir. Bununla ben ilgilenmiyorum. Yayın evi ilgileniyor. Öncelikle bir onu söylemiş olayım. Şimdi bu paketi burada görüntüledikten sonra detayları göstere tıklıyorsunuz ve burada değerli dostlar paketin içeriğinde size kitabın içinde ne olup bittiği ve kitabın elinize ne zaman ulaşacağı, kargolamanın kaç günde yapıldığı, kitabın içinde ne olduğu ne olmadığı detaylı bir şekilde tarif edilmiştir. Şöyle alta inerek dersi satın al dediğinizde sizi ilgili şekilde yönlendiriyor.
Üyeliğiniz varsa giriş yap diyorsunuz. Üyeliğiniz yoksa önce üye oluyorsunuz. Sonra buradaki satın alım işlemini tamamlayabiliyorsunuz. Bunu da bir söylemiş olayım. Değerli dostlar, bu Maarif Model Soru Bankası'nı hepiniz edindikten sonra aslında şu soruyla karşı karşıya kalacağız. Hocam yani bu YouTube çözümleri herkese açık sonuçta. Yani herkes bunu izleyecek. Değerli dostlar, bizim YouTube çözümlerini herkese açık yapmamızın sebebi şu. Bakın biz bunlara birer kare kod koyarak kare kodları da şifreleyip aslında sadece kitabı elde eden arkadaşların çözümleri izlemesini sağlayabilirdik. Fakat bizim bu noktadaki amacımız aslında insanları bir şekilde bizim içeriklerimizden uzaklaştırmak değil, insanları bir şekilde bizim içeriklerimize yakınlaştırmaktır. Tabii ki de benim bu kapsamda çözmüş olduğum soruları kitabı edinmeden izlemek isteyen arkadaşlarım varsa saygı duyarım. Fakat şunu söylemek istiyorum. Elbette önünüze kitabı koyup önce kendiniz çözüm yapmaya çalışıp anlayamadığınız yerde benim çözümlerimi izlemeniz size en yüksek faydayı sağlayacaktır. Dolayısıyla en yüksek faydayı elde edecek şekilde bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve değerli dostlar, bu soru bankasının akabinde, yani Maarif Modeli Soru Bankası'nın akabinde ikinci soru bankamız aslında mevzuat kısmı ile ilgili olacak ve yine beş yüzden fazla soruyla oluşacak ve yine YouTube çözümlü olacak. Ve YouTube çözümlü üçüncü soru bankamız da Nisan ayı içerisinde çıkacak. Nisan ayı içinde eğitim öğretimde teknoloji, eğitimde etik ve eğitimin temelleri kısmı da olacak. Şimdiden size hayırlı olmasını diliyorum ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini bu soru bankasını çözerek bir kere de problemsiz hale getireceğinizi vaat ediyorum değerli dostlar. Haydi bakalım oynatma listesinde diğer videolara geçebiliriz. Dediğim gibi bu videonun altındaki açıklamadan hareketle w w w nokta osman savaş akademi nokta com linkine tıklayarak rahatlıkla kitabı elde edebileceğiniz linke ulaşabilirsiniz. Yahut kendiniz ana sayfadan girerek gösterdiğim şekilde bu kitabı edinebilme yolunu tercih edebilirsiniz diyorum değerli dostlar. Ve soru çözümlerde tekrar görüşmek üzere diyorum.